O zaman yepyeni bir bölüme başlıyoruz yani. Giriş yaptım ben.
Tamam.
Baba parası. Lan dede, dedemiz karşımızda. Biricik torunuma diye başlıyor. Buraya geçiyorum ya. Bunları geçtim. Sesleri bir ayarlayayım.
Herkesin evini ayrı mı yaptın?
Ha. Öyle oluyor zaten. Şuraya kazdım ya, oralara eksene kanka.
Fark etmiyor, hepsini kullanırız ya.
Şimdi abi bir tane şey tohumum var. Onu da ekeyim. O da aynı şey çıktı. <clears throat> Biraz ağaçları devirelim.
<clears throat>
Bir tane daha tohum çıktı. Bizim enerji işini çözmemiz lazım kanka. Enerji işini de şey yapıyorsun. Gezeceğiz. Bunlardan atıştırmalık gerçi şu an yapamayız büyük ihtimalle. Ya açılmaz herhalde atıştırmalık ya. Yorulmaya başladım bile yani. Kaldım ha hiç. Kanka bende enerji yok. Sulasana. Ben bir şuradan bir ağaç maaç bir şey yolda enerji verecek bir şey toplayayım ha. Çiçek mi çek. Ver abi çiçeği. Şöyle yirmi beş enerjimizi aldık. Fulya çıktı, onu satarız. Önce yukarıya bakayım. Pek bir şey yok. Burada tanışmak için çok güzel zaman tanıdım. Harika harika diyor. Hoş geldin diyor. Aha bir şey düştü. Çöpten bir meyve. Çöpten bozuk C D buldum galiba.
Ben sana vermeyecektim ki ya. Hayvan yetiştiriyoruz falan filan. Tamam. Sağa geleceğiz. Hey kes şunu. Öf. Aa, bunların yanında yapınca çöpü karıştırırken yakalandım kanka. Rezil olduk.
Ne oluyor ki?
Bilmiyorum ki rezil olduk herhalde. Sen yeni çiftçisin. Hale kamerayla o kadar meşgul ki seni fark etmiyor. Artık boş. Şimdi şu birini topladı. Şunu atayım çöpe abi. Bir yiyecek daha buldum. Evet. Ya. Okey. Bunlardan Bastım geliyorum kanks. Ama buna bir şey vermeyeceğim. Tohum arıyorsanız benim dükkana gel falan filan. Azıcık da olsa ee, bölgelerde ekonomiye can katarmış. Ekonomiyi kaldıracağız ya. Bununla tanıştık mı tanışmış. Tanışma işini şeyde bitiririz zaten ya. Festivalde.
Aga, aynen öyle, onlara gerek yok ya. Sen yavaştan gel. O işler hallolur. Biliyoruz oyunu zaten. Hızlıdan e, şu şeyi süreçleri atlatalım. Zaten bunları defalarca yaptık. Samet Reis gelirse yenisi yeniden başlama yani erken gelsin ya, sürekli yeniden başlıyoruz. Gelecekse.
Yok ya, gelse de devam ederiz ya.
Hmm, sürekli geriden aynı şeyler kabak tadı vermeye başladı da. Sıfırdan başlayıp aynı şey.
Aynen. Sen ne yaptın?
Ben yataktayım, seni bekliyorum. Benim ha çıkmışız.
Yatağı boş ver oğlum.
Yatakta zaten sıfır fullendim anasını satayım.
Kanka şey toplayacağız ya. on ikide on iki gibi yatacağız ya. Standart. Ben biraz araştırdım da oyun bu saatte uyumanın hiç mantığı yok. Sağa sola gideceksin. Şey toplayacaksın. Zıvır zıvır. Ben aldım geldim işte. Neredesin?
Ben fullüm şu an abi, bir şey vermene gerek yok.
Tamam. Enerjimizi şeyde atacağız ya. Gece ikiden sonra yatarsak para cezası. Saat sekiz buçuk mesela. Şimdi <clears throat> yani günü tam kavramıyla bir şey yapmak lazım. Verimli geçirmemiz lazım. Ağaçların şeylerini niye kesmiyor? Diplerini.
Çok vermiyor diye iki kitapta bunları kesiyorum. Çok enerji harcayıp az veriyor diye.
Mantıklı. Ama olsun.
Ben de onları keseyim.
Görsele ileride dikkat ederim diye şey yaptım.
on bir enerjim var. Çok şey gidiyor ya.
Evet.
Oyun başı enerji biraz sıkıntı. Enerjim bitince söyle yaparız. Abi erken daha saat şey oldu. Şimdi sekiz. Bunlar dört günde oluyor. Dördüncü günde bunların meyvesini toplayacağız. Ben parayı bitirdim. Biraz. Bence onları yapma şimdi ya.
Ya boş durmamak için odun topladım ya biraz.
Odunları harcama ya. Şey yapalım. Ee, sahilde üç yüz tane odun veriyorsun. Yolu açıyorsun ya.
Hı
Orayı açalım. Oradan çıkan şeyleri satıyorsun. Bunlar güzel para ediyor. Odunları harcama. Yorul, enerjim bitince yatalım. Şimdi topraktan topraktan geçinmek programına hoş geldiniz. Bu sizinle başka bir ipucu. Şimdi o televizyonda da mesela giriyorsun ya kanka.
<clears throat> hı.
Hava durumu var, şey var.
Hı.
Orada topraktan geçinme var. Oraya mesela giriyorsun. O sana bir şeyler öğretiyor. Tarif öğretiyor mesela. Bu tüyomuz e, yeni, yeniler için ilk hasadına ekin paranızı kazanın. Odun kesim ve yabani bitkiler topluyor mesela. Şu an ilk bunu veriyor.
Görev yani.
Yok görev değil yani. Bu buna geliyorsun, bu sana anlatıyor.
Biz zaten biliyoruz.
Ha, bazı tarif veriyor mesela. Tarifi bilmiyorum. Enerjim bitince gel kanka. Şey yok, sıkıntısı yok. Enerjini diple yatalım. Hani tarifler oluyor ya, satın alıyorsun.
Bedava veriyor.
Bu bedava veriyor da ilk bölüm, birinci bölümü bitirelim. Videoyu birinci bölümü bitireyim. İlk giriş bitmiş olsun. Şimdi bakıyoruz işte altı şey falan filan. İşte bak şu saha atıştırmalığı geldi. O mesela bayağı işimize yarayacak. Bak şimdi ben mesela bir tane şey koydum oraya. Toplamadan. Fulya kazak almıştım. Bir işe yaramıyor. Sattım otuz gold. Gördün mü?
Hı hı.
O şeyin içine koydum. Sandığın içine.
Gördüm yani.